Kanalımdan herkese bugün de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hem yoğurtlu hem salçalı böyle tarhana çorbası lezzetinde güzel bir şehriyeli çorba tarifiyle geldim. Ee, sevileceğinden eminim, çok lezzetli bir çorba oluyor. Sizleri bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarife başlıyorum. Üçte biri kadar çay bardağının sıvı yağ ekleyelim. Tabi tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağ oranını azaltabilirsiniz, artırabilirsiniz. Klasik su bardağı ölçüsüyle iki yüz mililitrelik bir bardak ölçüsüyle bir e, su bardağı arpa şehriye ekliyorum tencereye. Yavaş yavaş şehriyeleri kavurmaya başlayalım orta dereceli ateşte. Şehriyeler çok kararmadan hafif kahverengileşmeye başladıktan hemen sonra salçasını ekleyelim. Bir tatlı kaşığı salça yeterli olur. Domates veya biber salçası kullanabilirsiniz. Şöyle bir tur salçasını da kavurduktan sonra salça kavurma işlemi genelde on beş saniye kadar bir süre arkadaşlar. Kokusu çıkınca hemen kaynar suyunu ekliyorum. bir buçuk litre kadar kaynar su ilave ettim. Varsa et suyu kullanabilirsiniz. Ekleyebilirsiniz et suyunu, daha besleyici, daha e, vitaminli olsun diye. Şimdi şehriyeler pişene kadar çorbayı kaynamaya bırakalım. Salça iyice erisin diye şöyle bir karıştırdıktan sonra şehriyeler pişene kadar kaynamaya bıraktık. Su yeterli geldi ama bazı şehriyeler çok fazla su çeke, çekebilir. Eğer su ihtiyaç olursa, baktınız çok koyulaşmışsa kaynar su eklemesi yapabilirsiniz. Evet, tuzunu da ekledik. Kendi zevkinize göre tuzunu ekleyebilirsiniz. Bir buçuk su bardağı yoğurdun içerisine bir bütün yumurta, bir yemek kaşığı un ekliyorum. Yoğurdu yine klasik su bardağıyla ölçtük. iki yüz mililitrelik bardak ile yumurtanın beyazı içerisinde tamamen karışsın diye, normalde sarısını ekleyeceğiz sadece yumurtanın ama ben beyazının ziyan olmasını istemiyorum. Ee, çorbanın içerisinde hiçbir sorun olmuyor. Önemli olan yoğurdun içerisinde iyice çırpmak. Şimdi yoğurdu çorbanın suyundan yavaş yavaş ekleyerek ılık hale getirelim ki bir anda çorbaya eklediğimizde e, terbiyemiz kesilmesin arkadaşlar. Sıcak çorbaya ekleyerek şöyle iyice karıştıralım. Yoğurdu iyi çırpmak önemli. İyi çırparsanız yoğurdunuz kesilmez. Şimdi ocağın altını kıstık ve yavaş yavaş sürekli karıştırarak terbiyeyi çorbanın içerisine ekleyelim.
Bu şekilde karıştırarak başından ayrılmadan çorbayı kaynamaya bırakacağız. Ee, kaynamaya başlayacak ki içerisindeki un çorbanın kıvamını e, normal hale getirsin. Unun koyulaşması ve yumurtanın pişmesi için bu şekilde bakın kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını on on beş saniye sonra kapatalım. Şimdi çorbamız hazır. Üzerine de birazcık yağın içerisinde nane yakarak güzel bir naneli sos ekleyelim. Biraz tepeden e, eklemesem iyi olurdu. Evet, nane sosuyla da çok güzel oldu. Kepçeyi tabağın içerisine koymuştum. O yüzden tabak e, e, şeyli, çorbalı arkadaşlar. Şimdi temiz tabağa koymadın mı diye söyleyenleriniz olacaktır. Çorbamız hazır. Soğuk günlerde sabah kahvaltısına, akşam yemeğine her türlü yenen güzel, lezzetli, ev yapımı tarhana lezzetinde bir çorba oluyor. Gerçekten tarhana çorbasının lezzetini andırıyor. Şehriyeli tarhana çorbasıymış gibi güzel bir lezzet oluyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Bugünlük de benden bu kadar.